Dostlar merhaba, ekip olarak bir PKO da yapalım dedik. Bu arada inen arkadaşlar var mı?
Arkada var.
Var yüksek ihtimal, aynen.
Arkaya indiler.
Hızlıca loot'u yapalım canlar.
Uy. Buranın lootu daha iyiydi.
Ben de yani.
7 tane mermim var.
Aa, açıkta bir adam var.
Aa, bana sıkıyorlar.
Her bir mermiye bir tane adam vursam.
Bota benziyor bu ya. Bot da herhalde.
Aa burada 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 burada.
Hı.
95'te.
Bir dakika ben
Oy, başkası sıkıyor.
İkiler.
Bot değil.
loot'tayım.
Yanında sıkan var.
Kerem var.
Kaldırırsın ha. Hayırdır, arkadaşını kaldırırken vurdun.
Bitirdim.
Abi bunlar bot
Gel
Bir kişi.
muydu?
ki. Şu arkadaşını
Yok.
Yok yok.
kurtarıyordu. Bot değildi, yok.
Arkadaki bot değildi.
Bot değil.
Ya. Şeyden beri.
Dikkat, ortalık karıştı.
Abi hazır mısınız? Birisi geliyor.
İki kişi bitirdim ben orada. Evdekiler finish.
Gel ki.
Çok atıyor geliyor.
Önümde.
Siz gelsin. Yat lan aşağı.
Sıra abi.
Luxi ekibi mi? Alın Luxi ekibi.
Aa Lux.
Şu ev ne durumda?
Bunlar 4 kişiler. 4 kişi. 4 kişi.
Ekibini şaplakladım, geliyorlar.
Abi yanında adam var. Geliyor geliyor.
Şş, fısılda.
Bak
Başlıyorum.
Burada.
basıyor basıyor.
Hadi bakayım. Aa Lux Ahmet.
Helal abi. Lux. Lux lux.
Allah, Luxi'leri şaplakladık.
Adama ben bayağı vurdum abi. F2'ye bas. Mouse'la çok kolay oldu.
Drop atabilir Ahmet'im. Ara adam adam adam.
Aha adam.
Rush'la Ahmet'im.
Bas bas bas.
Rush'layın.
İki kişi abi.
Gariban lan, tek kişi 4 kişi
Orada yukarıda.
Kata çıktı.
Yok yok, tek kişi değil.
rushlıyor gariban.
O, tek kişi değil gibi.
Üst katta.
Başımız sağ olsun. Abi atlıyor herhalde. Atladı.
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 Burada oğlum, gelsene, öleceksin, yapacak bir şey yok.
Burada.
Bir tane burada.
Aha aldım onu.
Helal abi.
<laughs>
Abi gördün mü M24?
Vay, arkadaşı olabilir, dikkat. Hiç belli olmaz.
Yazık ya. O kadar kaçtı.
O kadar kaçtı gariban.
Ulan bir de loot yapmış, M20 M24 bulmuş.
Şey düşünüyor bir de, oradan kurtulacağını sanıyor.
Alacak var mı?
24.
Aldım.
Oradan
Bir arkası tepeden git ondan.
Şu arabada var ya, güzel bir desenim olmasını isterdim bu arada.
Araç araç var.
Aha önümüzde araba var. Önümüzde araba var.
Araç var, araç önde.
Bas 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 bas.
Abi vurdum bacı. Bacı vurdum.
Hadi bakayım.
Aldım aldım aldım.
Lan çerkeniz niye tek?
Oğlum sen kimden kaçıyorsun?
Lan tek tek ne geziyorsunuz?
Bak araçtayken hiç scope açmayın zaten.
Aynen aynen, doğru.
Full scope'su
Abi git.
Var ya dayın bokunu.
Bir dakika kasmadı.
Oy, aşağıdalar aşağıdalar
Abi önümüzde araba var.
Aha şurada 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 şurada.
aşağıdalar. Dur.
Aynen abi.
Tam doğdum.
Bir dakika.
Abi spreyci.
Ne biçim uçtuk lan.
Gördüm.
3 2 1. Sıyırdı.
Evet evet.
Haydi.
Hayırdır koçum? Hayırdır koçum, tekerleri alın.
Helal.
Arkadaki aracın tekerlerini alıyorum.
Arkadaşları nerede? Aha arkadaşı gördüm.
Aşağıda aşağıda.
Ah.
Şurada.
Aynen abi. Onu göstersin abi.
Kamyonun önünde. AVM'si var.
Hadi be.
Bir kişi de şurada.
Abi burada.
Kayada. Tamam.
Aslında
Sağdan pekleyecek. Tepe bakını kullanın. Tepe bakı. Tepenin tam ucunda durun böyle. Onlar çok kullanıyorlar.
Yat ulan aşağı.
Tekli sıkacağım ona.
ya abi ben dayanamıyorum bu adamları arkada
Aha. Aha.
Oğlum biz demedik mi bizden habersiz işaret fişeği atmayın lan?
Bir dakika. Şurayı sislediler, dikkat edin.
Smokelayın, tarayın.
Sislediler.
Arkadaki bizi kesebilir.
Lan direkt atma şu bombayı ya.
Aa abi başka bir yer çıktı.
Şu bombayı direkt atıyor ya.
Aa Şevki abi tepe tepe şurada tepe.
Atıyor aynen. Ne oldu?
Bomba attım aşağıya.
İşaretlediğim
Gider herhalde o bomba. Hadi gidersin bomba.
Neredeki tepe? Neredeki? Aa tepe.
şurada şurada şurada.
Uy, bomba efsane gitmiş.
Ahmet abi açık verme.
Yemin et orada adam var.
Yan.
Şevki abi. Aynen
Oğlum dur şu aracı
Yan tepeye gelir.
abi işaretlediğim yer.
alsak mı lan?
Cover'dayım ben, cover'dayım.
Aracı alamıyoruz işte.
HS'si var.
Ah diğeri ön taşta hala diğeri.
Diğeri burada hala. İşte bir gösterse bayacağım. Göstermiyor.
Göstermiyorsa bir tık yanaşalım.
Buradan oraya molotof gider mi?
Olabilir.
Gidebilir.
Hadi molotof göster kendini.
Sağ açıldı.
Abi o zaman
Tamam.
Molotov.
rush atsak altta kalacağız.
Nereden sıkıyor bu? Bir tanesi tepede sıkıyor.
Tepe.
Tepeden nerede?
Tepede araç var. Tepede araç var. Yukarıda 175 filan.
Ha gördüm. Ta şurada.
Aynen araç var. Uy. Beni görüyor mu bilmiyorum. Bir smoke. Oo.
Beni
Sağdan sağdan sıkıyor biri.
Oğlum o nereden geldi? Ben anlamadım o nereden geldi ya.
Aşağıda.
İşaret fişeğine gelmiş olabilir.
Bilmiyorum ki.
dayım yerde yatsam biraz sıkıntı. Bence aşağı rush atsak nasıl olur?
Tepedeki gitti mi tepedeki? Ama tepedeki ne durumda canlarım?
İki kişiler. Şu sağdan oynasak nasıl olur?
Ölmedi değil mi tepe?
Aa öldü öldü öldü, biri öldü. Öldü. Aşağıdan biri öldü. Tepedekiler sıkıyor aşağıdakilere.
Emin misin?
Evet öldü, gözümün önünde öldü.
Tam şurada. Diğeri. Ya ulan onun keskin nişancısını ben <laughs> alacağım, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Kimden sadece.
Aha vurdu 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 vurdu. 200 200 200 200. Bir tane yedi.
Gördüm şurada.
Oğlum kastı anam.
Evet.
Şurada.
Şevki abi.
Geride mi?
İki kişiler, iki kişi.
Tepedekiler bizi arkalayabilir ha.
Rush rush. Bence rush atsak daha iyi.
Bayağı yedi benden, bayağı yedi.
Ya da beklesek alana girecekler zaten.
Ay Şevki abi.
Şu diğeri var ya. Şunun keskin nişancısını almamız lazım.
Şu işaretlediğim yerler var
Kullanmayı bilmiyor. El
AVM
ya abi.
koymamız lazım.
değil mi? AVM.
Şu tepedekiler.
AVM mi var? Bilmiyorum. Kar 98 gibi bir şey var.
Bilmiyorum sen.
İlk AVM sesi geldi.
Öyle
Diğerleri bak yaklaşıyor.
Onlar alan dışı kalacakları için yaklaşıyorlar.
Alan dışı kalacak onlar.
Abi nerede bu adamlar bir işaret söyle de.
Çok mermi harcıyoruz ha.
105.
Ya şu diğerini artık rushlayalım
Gördüm.
Oy.
ya.
Bana sıkıyor.
Diğerini rushlayalım, onlara da izin vermeyelim. Mahmutcan gitsek mi sağdan?
Abi gidelim mi bilmiyorum.
Bilmiyorum. Alan dışı kalmıyoruz mu oraya giderseniz?
Ah bir saniye.
Bir tık bekleyelim bence.
Yok, hemen dibimizdeki adamı alacağız ya.
Alan gelirken. Yo yo abi alan gelirken ya vuralım. Adamlar tam alanı dışında kalsın.
Vurdum yine, bayağı vurdum.
Abi oyun kastı bu.
Beyninden alıyordum.
Şevki abi.
Diğerleri geliyor, diğerleri.
Şu tepedekiler var ya.
Diğerleri açılıyor.
Bunlar bizi arkalayabilir ha. Benim çok fena kötü.
Ahmet abi çıkma burayı görüyorlar.
Vur vur, aferin.
Baydım baydım. Hangarın içinde bitirin onu.
Aferin hangar. Hangarı bitirmeye çalışın.
S yönünde. S S S S.
Arkadaşı geçecek. Arkadaşı geçecek onu.
Hadi hangar lan, hangar gitme, gel buraya. Oy bir tane kıçından vurdum hangara, çok yaşamaz o.
Bitirdim hangarı.
Tamam. Gidiyor soldaki.
Arkadaşı geçiyor.
Abi Ankara geçiyor.
Oy vurdum bir tane bacağından. Bacağından vurdum kon 200'de yürü rush atabiliriz ama alan dışı kalmıyoruz değil mi?
Rush atalım ya. Buna rush atalım. Alan geliyor zaten. Alan yok.
Oha. Abi
O alan dışı kalıyor.
Yandan gelmiş, yandan. Yandan gelmiş.
bak dedim abi size. Abi dedim size tepedekiler bizi arkalayacak diye.
Dur. Bir dakika.
Tepe gelecek de benim mermi kalmadı adamların.
Şş, geldi geldi. Şş, Ahmet geldi, Ahmet geldi. Baydım Ahmet.
Helal. Önümde şey abi.
Geliyorum geliyorum.
Baydım baydım birini abi. Önümde. Vurun.
Aldım onu.
Reload'dayım. Kurtarın beni. Allah'ını seveyim.
Abi bir tane vurdum. Gördüm onu.
Hayırdır oğlum?
Nerede bunlar?
İşte bitir abi onu.
Adam.
Öyle.
Tepedekinin hepsi mi?
Keskin nişancısı var mı?
Bir dakika ben şundan
Mini'yi alıyorum ya.
Biri sıkıyor, biri sıkıyor.
556 alamadım.
Biri sıkıyor.
8x'i aldınız mı?
Nerede bu? Aa gördüm gördüm. Ağacın orada. Ağacın orada. 120.
3x bıraktım. Mini'ye geçtim.
Abi ben bunları bir arkalamayı deneyeceğim ama.
Önüme molotofu.
Ağacın orada mı?
556'sı olan var mı?
Burada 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 105 105 tam önüm.
Çok az. Değil mi ha?
105 120 tarafı ağaçta. Ağacın oralarda pardon.
Rushlayabilir istersen. Bir kişi mi?
Aa gördüm abi, bekleyin, gördüm, alıyorum onu.
Gördüm.
Yok tam
Aldım abi.
Helal
adamsın oğlum.
Helal.
ki.
Kastı lan, arka mı
Keklikler.
Elinize sağlık abi.
geldi?
Son son 6.
556'm hiç yok. 80 tane var.
Gel Ahmet'im buraya gel.
556.
Koş.
Aa drop dolu drop dolu drop'un orada.
Aha.
Dikkat Ahmet'im gel buraya.
Drop'un orada drop'un orada.
Bu adamlar ben göreyim abi, bir görmedim.
Geliyorum. Geliyorum da bu aşağıyı saldık ya, bu
556 almam lazım ya.
Şurada.
aşağısı gelecek.
Aşağısı gelsin.
556 neredeydi?
Ha, o adam.
Şu önümde.
Abi burada burada buradaki loot'ta gel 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 gel.
Gel bulutta aynı.
Mahmutcan abi bütün 556'lar bana da bayağı lazım. Yani atabilirsin.
Abi dur bana şey atmaya çalışıyor.
Bak. Sakin olun.
Bir de sis abi sis.
Sis yok işte.
Bir dakika görüyorum adamı.
Gir al hemen bak. Hemen bak.
Aldım onu.
Ben arkaya bakacağım, tamam mı? Arka gelecek.
Bir de şundan sis al abi sis. Sis aldım ben bir tane.
Bak arka geliyor demiştim.
Arka mı geliyor Ahmet abi?
Şurada. Buraya doğru gelecek.
Arka sizde, biz buradayız.
Ahmet abinin yanına gidiyorum ben. Tamam ben tamam.
Bir kişi gelsin bana.
Geliyorum geliyorum.
Tamam.
Ben geliyorum ben geliyorum oğlum.
Şevki abi yanındayım sen.
Tamam.
Ya birisi sıktı tepeden.
Smokladılar oraya onlar.
Nerede bunlar? Nerede? Aha gördüm.
Alan dışı kalacak herhalde lan. Aha sola geçti.
Yok görmedim.
Havada vurur muyum? Ulan.
Oy yanında biri daha mı var lan?
Orada iki kişi var.
Abi benim zırhım çok kötü ya.
Gel buraya gel buraya gel.
Tamam. Abi onlar alandan
Abi yavaştan gidelim bence Şevki abi.
Buraya geliyor.
alan onlara dar.
Onur'um benle gel. Onur'um benle gel.
Tamam geliyorum Şevki abi.
AVM'si var.
Canlar 2'ye 2 ayrıldık.
Alan.
Kazamız mübarek olsun. Gördüm.
Abi gördüm birisini tepede. Gördüm keleşten.
Bitirdi birini.
Abi gidelim gidelim gidelim.
Buradan bir tane
Uğraşma.
Ay havada baydım.
bacak vurdum. Aferin. Düşürdün mü? Aferin.
Havada baydım abi. Aynen abi.
Gel.
Havada baydım onu.
Gel bunları bitireceğiz.
Mahmutcan istiyorsan bekle, o bize gelecek.
Bekle aynen abi bekle.
Sezer abi.
Dur Ahmetlerin ikini kes. Ahmetlerin ikini kes.
Vurdum.
Abi gördün mü Ahmet abi.
Lan Mahmutcan ben düşürdüm.
Abi onu aldım. Ahmet
Baygın.
Oy
abi
Tamam.
headshot attım.
Tamam Ahmet sizin
Aldınız mı adamı?
Şevki abi VS'yle.
baygın. Yok.
Aldı aldı.
Ahmet biz de bizim buraya gidiyoruz.
Aşağıya aldıysanız ben gidiyorum ona doğru, AVM'si var.
Abi direkt burada abi.
Ben o AVM'ye çökeyim.
Gidelim abi. İşten git abi.
Dikkat et.
Abi abi.
Sen ama.
Canlar biz bu saldırıyoruz.
Tamam gidiyorum.
Gel be.
Dikkat et. Gitme Onur'um dikkat.
Araç var mı lan? Oğlum uzak ya. Alan vurur mu?
Onur'um bir tık
Vurur abi.
Abi.
bekleyelim istersen. Alan dışı kalırız.
Aa, abi önümüze bir şey attılar. Tam önümüzde onlar.
Dikkat.
Gel Şevki abi gel.
Biz rushlıyoruz canlar.
Gel Ahmet abi gel. Desteğe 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 bizimkiler.
Rushlıyoruz canlar, bunları alacağız diye düşünüyor.
Geleceğim geleceğim. Bir dakika. Keskin nişancı almam lazım.
Aslında bize gelecekler. Alanda yetişecek abi.
M24 var ilerideki lootta.
Evet.
Önümdeler tam benim.
Ben de o yüzden dedim. Gel buraya.
Alanda.
Gel onlar gelecek gel. Gel buraya.
Tamam,
Aynen abi benim burası
Ah,
M24'ü aldım.
Fısılda.
arkaladı sizi. Sizi arkaladı. Arkaladı arkaladı arkada.
nasıl? Kim? Aa gördüm. Hele.
Tamam gel buradan gelecekler. Onur dikkat.
Bir dakika. Aha önümüzde
Oy.
Geliyorum size geliyorum bir dakika.
birisi var. Almışan abiye git Şevki abi sen. Onu alırız istiyorsan.
Yok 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 yok. Orada orada 145.
Aldın onu.
Burada.
Hı.
Tamam.
Hadi bakayım.
İşte bu.
Helalsiniz abi. Elinize sağlık.
Helal.
Almışsın.
Dostlar 19 kill aldık. Bayağı güzeldi. Ekip olarak iyi oynadık. Elinize kolunuza sağlık canlarım bu arada.
Senin de abi.
Eyvallah senin de.
Sağ olun canlarım. Dostlar videomuza like atıp kanalımıza abone olursanız çok seviniriz.
Eyvallah seninle.
Kendinize çok iyi bakın.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah.